Alfred Hitchcock. Bu ismi duymayan yoktur herhalde. Ama sinema tarihini sonsuza dek değiştiren bu gerilim ustası kariyerinin en büyük meydan okumasıyla, yani sesin sinemaya gelişiyle karşılaştığında ne yaptı? Gelin onun sessizlikten sese uzanan o inanılmaz yolculuğuna biraz daha yakından bakalım. İşte bu analizimizin kalbindeki soru da tam olarak bu. Çünkü bu basit bir teknoloji değişikliği değildi, hayır. Bu, görsel anlatının bir ustası için sanatının temelini sarsan bir meydan okumaydı. Her şeyi baştan yaratmak mı zorundaydı, yoksa sessizlikte kaybolup gidecek miydi? Her şeyin başladığı yere, Hitchcock'un ana vatanı İngiltere'ye gidelim şimdi. Hollywood'un o göz kamaştıran ışıklarından çok çok önce, o zaten kelimelere hiç ihtiyaç duymadan gerilim yaratan bir görsel hikaye anlatıcısı olarak efsanesinin temellerini atıyordu. Peki, görsel hikaye anlatımı dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Aslında Hitchcock'un bütün olayı buydu. Onun dili kamerasıydı. Tek bir kelimeye ihtiyaç duymadan sadece bir bakışla, bir gölgeyle, doğru zamanda yapılmış bir kurguyla size gerilimi iliklerinize kadar hissettirirdi. İşte bu yüzden sesin sinemaya gelişi onun için bir oh ne güzel yenilik değil, bildiğiniz bir yaratıcılık kriziydi. De işte o an geldi çattı. Ses teknolojisinin ortaya çıkışı sadece sinemanın kendisi için değil, özellikle de Hitchcock'un kariyeri için dramatik bir dönüm noktası oldu. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Değişimin hızı inanılmaz değil mi? Düşünsenize, bin dokuz yüz yirmilerin başında sessiz sinemanın kralısınız. Sonra sadece birkaç yıl içinde bin dokuz yüz yirmi dokuzda çoktan çekmeye başladığınız bir filmi yapımın tam ortasında durdurup sesli hale getirmek gibi çılgınca bir karar alıyorsunuz. Bu akıl almaz bir risk ve adaptasyon yeteneği gerektirir. İşte Blackmail filmi bu cüretkar adaptasyonun en somut kanıtıdır. Bu meydan okumayı en iyi kimden dinleyebiliriz? Elbette Hitchcock'un kendisinden. Diyor ki, sessiz filmler sinemanın en saf haliydi. Bu tek cümlede aslında bir özlem var, sanatının köklerine derin bir bağlılık var ve ne kadar büyük bir yaratıcı engeli aşmak zorunda kaldığını da anlıyoruz. Aslında en sevdiği şeyi sanatının geleceği için bir nevi feda etmek zorundaydı. Hitchcock, İngiltere'de sesi fethetmeyi başarmıştı. Ama onu bildiğimiz o küresel ikona dönüştürecek asıl macera daha yeni başlıyordu. Rota, Hollywood. Peki bu devasa değişiklik onun sinemasını nasıl baştan yarattı? Bu karşılaştırmaya baktığımızda iki apayrı dünya görüyoruz aslında. İngiltere dönemi demek daha kısıtlı bütçeler ama daha fazla yaratıcı özgürlük demekti. Hikayeler daha gerçek, daha bizdendi. Hollywood ise bambaşka bir oyun alanıydı. Devasa bütçeler, en parlak yıldızlar ama tabii ki stüdyoların sıkı kontrolü. Hitchcock burada kamerasını artık sokağa değil, insan zihninin en karanlık, en karmaşık koridorlarına çevirecekti. Peki, tüm bu yolculuk, bu riskler, bu adaptasyon süreci, bütün bunların sonunda ne oldu? Tabii ki sinema tarihine kazınan, bir türü tek başına yeniden yaratan o başyapıtlar.
Bu miras öyle bir gecede ortaya çıkmadı. Adım adım, ilmek ilmek işlendi. Her şey bin dokuz yüz yirmi dokuzda Blackmail'la sesi dize getirmesiyle başladı. Sonra bin dokuz yüz kırkta Rebecca'yla Hollywood'a öyle bir giriş yaptı ki ilk Amerikan filmiyle Oscar aldı. Resmen kapıyı kırarak girdi ve sonrasında o efsanevi altın çağ başladı. Gerilim türünü bugün bildiğimiz haline getiren o dönem. Ve o altın çağ, ah o altın çağ gerçekten de akıl almaz bir dönemdi. Vertigo'yla takıntının doruklarına çıktık, North by Northwest'te soluksuz bir maceraya atıldık, Psycho yüzünden duş alırken iki kere düşünür olduk ve The Birds'de en masum sandığımız şeylerden bile nasıl korkulurmuş onu gördük. Bunlar filmden öteydi, resmen psikolojik birer deneyimdi. Kısacası özetin özeti şu: Hitchcock'un dehası sürekli adapte olabilme yeteneğinde yatıyor. O, değişime direnmek yerine onu kucakladı ve daha da büyük bir sanatçı olmak için bir araç olarak kullandı. Ve bu da bizi final sorumuza getiriyor. Onun yolculuğu bitti ama mirası, mirası hala yaşıyor hem de her yerde. Peki Hitchcock'un o eşsiz gerilim ve görsel anlatım tarzı bugün izlediğimiz filmleri, dizileri sizce nasıl etkiliyor? Bir dahaki sefere gerilim dolu bir sahne izlerken aklınızın bir köşesinde bu olsun. Belki de Hitchcock'un hayaletini orada bir yerlerde görürsünüz. Şaşıracağınıza eminim.